Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda teemo oynayacağız. Karşımızda Riven var. Arkadaşlar karşımızda Riven var. Ürünlerimi şu anda ekranda görüyorsunuz. Eğri girdim. Karasat da girebilirdim ama ben eğri girmeyi tercih ettim. Tamam. Dikkatli olmam lazım. Şimdi saldırıyorum. Riven yakın dövüşçü bir şampiyon. Ama ve lakin bize bir anda yakınlaşabiliyor. Q Q Q yapa yapa. Ya da E ata ata. Şöyle biraz safe kalalım. Bir tane tükürdüm ona uzaktan. Hemen geri kaçıyorum. Minyonlardan hasar yememek önemli benim için. Tamam. Öldün. Çok güzel aldık bu adamı. Bu arada arkadaşlar dereceli maçta çekiyoruz bu videoyu. Haberiniz olsun. Bir tane de ulti koyayım şuraya. Tam olarak şuraya da bir tane totem koydum. Şu an görüşüm iyi. Bir tane tükürdüm Riven'ın suratına. Kuleden it yemesem burada yine daha W P olabilirdi. Ama Riven'ı sağlam dürtüyorum şu anda. Bir tane pot içtim. Canım az değil o kadar da ama yine de içiyorum. Çünkü karşımda Riven var. Her an her şey olabilir. Şu çalıya özellikle mantar koyuyorum ki bir jungle gelirse direkt çalılara kaçacağım. Tamam. Ulti açtı. Dediğim gibi Riven'ı çalılara baitleyerekten Riven'ı çok güzel kestim. Riven büyü direnci almasına rağmen bence bizden güzel hasar yiyor. Burayı pushluyorum burada çünkü pushlamam lazım. Tamam.
O da öldü. <laughs> Terbiyesizlik yaptık. Çok güzel oynadık burada ya. Mükemmel oynadık bence. Şu an güzel bir redimiz de oldu. Hemen ikinci olarak E'yi fullüyorum. Riven yok. T P'si de yok. Bunu biliyorum. O yüzden burayı çok rahat bir şekilde oynayabilirim. Hemen burayı açıyorum şu anda. Bir plate daha zorlayacağım. Riven'a zaten üç level fark atmışız. Dürtüyorum Riven'a hala. Red'den bir can yenilenme alacağım. Ama bunun için hasar yememem gerekiyor bir süre boyunca. Bakın şu an dokuz, dokuz can dolduruyorum. Bu bayağı büyük bir miktar. Az gibi görünüyor ama gerçekten az gibi görünüyor ama gerçekten büyük bir miktar bu. Tamam. Tam şuraya bir tane daha. Gidiş yoluna. Tam şuraya bir tane totem de atalım. Görüş skorunu çok güzel tutuyoruz elimizde. Yani hiç base atmam bile gerek kalmadı şu anda. Canım falan doldu direkt. Jackson ready sağ olsun. Geliyorum. Geliyorum. Gir o adama. Çok güzel aldı da yani onu. Biz dört sıfır sıfır gidiyoruz zaten şu anda. Bizim Lulu'da iki kill var. Tris şu an çok tilttir herhalde. Güzel. O adam da bastı bir tane mantarımıza. Mantara bas. Vuramıyorsun. <laughs> Arkadaşlar şu anda gayet iyi oynuyorum. Yani mükemmel oynuyorum hatta. Skorsal olarak falan çok iyiyim. Hemen teşekkürümüzü edelim. Bas şu mantara. Tamam. Şimdi burayı da biraz daha güzel ve hızlı bir şekilde ittirebiliyorum. Biri mantarıma basmış. O kim? Alır herhalde ya. Mantarıma bastı benim. Her türlü alması lazım. Asistimizi de aldık böylelikle. Mantarlarımız her yerden iş yapıyor. Hemen alalım. Tamam. Dikkatli oynayalım. Burayı dikkatli oynarsak başımıza hiçbir şey gelmeyecek. Üstüne bu adamı keseceğiz. Gördüğünüz üzere Riven boyun eğdi. Şimdi arkadan Vlad geliyor. Farkındayım.
Bastın ona. Hadi güle güle. Ghost'u da artık evine bir, duvara bir yere asarsın artık o Ghost'u da. Git Vlad'a saldır. Piu. <laughs> Arkadaşlar şu an çok iyi değil miyim ya? Vlad Ghost açıp bir anda o hadi deyip beni kovalamaya başlıyor. Vlad'a hemen bir tane man yani sağ sol sağ sol yapıp Vlad'a hemen şey gibi böyle, ne denir ona? Matador'un boğayı sağ sola dojlatması gibi dojlattık Vladim- Vladimir'i. Yani konuşamadım. Öl. Adam tarayıcıyı çok erken bastı. Şu an bak Riven, bunu biliyorum. Q'su yok. Dürt. Dürt. Riven tehlikeli olmak istiyorum. Ve şu ana kadar hiç ölmedim. Bunun devam etmesini de istiyorum. Burada şöyle biraz takılalım. Riven illaki buraya gelecek. Evet arkadaşlar. Ayrıca base atamam. Base atarsam Nashor'un dişini bitiremem. Biraz bekleyelim şurada Riven kankamızı. O buraya gelecek bence. Teemo Bey gitti mi gel- geldi mi diye.
A few moments later. Two thousand years later.
Riven'ı sabrından ötürü takdir edelim. Ve pushlamaya devam edelim. Ya ben olsam... Tamam. Hadi öyle geri vites. Şu an bana üç kişi gelseler ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. <laughs> Adamın yaka- çaresizce yakalamayı bırakması çok komiğime gidiyor. Bak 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 ne biçim hasar yiyor. Şurada biraz pusalım. Bir daha vurdu. Bir daha mı bastın lane? Adam bir de Riven arkadaşlar yani. Büyü direnci var bir. Yani yok değil. Yok desem yalan olur. Şurada biraz takılalım. Şunu bitirmeden base atmak istemiyorum nedense. Bunu bitirip direkt bunu alacağız. Sonra bunu. Boom. Hemen buraya da. Hadi alamet. Ben kaçtım gittim. Bas şuna be. Haydi. Jax'a da verdin mi onu? Verdin. Takılın hadi orada. Tamam siz baron yapın, ben buralara döşüyorum. Hatta dur ben şurada eski nöbet yerime geri döneyim. Eski nöbet yerimde takılmaya devam edeyim. Aha geldi Jax'ın red'i.
Jackson nöbet yerine Riven geldi. Hiç beklemiyordum. üçte üç devam. Penta geliyor. Abi. Abi Penta gitti ya. Orada Blitz'i kessem dörtte dört dese sonra şuraya dönsem çok mu kötüydü? Bence değildi. Hadi bakalım. <laughs> Abi nereden görüyorsun sen onu? Bir mantar bir can alabilir. Yani şu Kai'Sa benim bir mantarıma bassa ölür her türlü. Şu anda demiyorum, belki şu anda da ölür de. Çünkü bununla, yani şununla şu deli gibi vuruyorlar. Aha, Blitzcrank'te test edelim. Tank bir Blitzcrank bayağı yarı can yedi. Yarı candan daha az yedi. Ama Blitzcrank'e bakın abi, deli gibi otuz büyü direnci. Yani büyü direnci var işte. Ay. Öldün. Abi gelin bir penta atayım ya. Hiç yardımcı olmuyorsunuz bana. Aha devam devam. Abi sal. Penta atayım ya. Bir salın da penta atalım. Teemo oyunu kazandırdı, artı bir. Artı bir. <laughs> Teemo oyunu kazandırdı, artı bir. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoya like atıp kanala abone olursanız çok iyi olur. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.